Şimdi dördüncü olarak şunu görelim. Mesela çarpımın türevi. Adam sana iki tane fonksiyon verdi böyle fx çarpı gx diye.
Tamam.
Şimdi bunu böyle kural olarak hani simgesel olarak bilmene gerek yok. Yani teoremsel olarak değil de şöyle bilmen daha mantıklı. Adam mesela sana şöyle verdi. Dedi ki x kare artı 5 çarpı x küp artı 4x. Bak şimdi burada iki fonksiyon var. Doğru mu?
Evet.
Biri x kare artı 5, biri x küp artı 4, x küp çarpı 4x. X küp artı 4x.
Hı hı.
Şimdi bunun bize türevini al derse ne yapacağız bak. Şöyle yapıyoruz. Kolay. Önce birincinin türevini alıyoruz. İkinciye dokunmuyoruz. Ve aradaki çarpma işlemi devam ediyor.
Hı hı.
Birincinin türevi 2x. Bunu aynen yazıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Artık aradaki çarpma toplamaya dönüşüyor.
Tamam.
Logaritmadaki gibi. Bu sefer bunun türevini alıyorum.
Onu da olduğu gibi yazıyoruz, öyle mi?
Evet. 3x kare artı 4. Bu sefer bunu aynen yazıyorum.
X kare artı 5.
Evet.
Tamam.
Bilmen gereken bu. Beşinci olarak şu var. Zaten 6 tane kural var. Çok fazla kural yok.
Bundan sonra direkt devam ediyoruz.
Bundan sonra artık ne sorarsa aynı ne sorarsa ister dağılma özelliği kullan, topla ya da mesela sayı koy.
Denklemi çöz. Ne sorabilir mesela?
Ne sorabilir? Şunu sorabilir. Der ki f türev 0 nedir? Şimdi türevin altından sonra 0 koy demiyor mu bu?
Evet.
Tamam 0'ı koydum. Burası tamamen gitti. Çünkü şimdi hepsinde x var.
Hı hı.
Burası 0 oldu. Burası da 0 oldu. 4 kere 5 20 oldu.
5.
Yani burası 20'ymiş.
Ha, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Devam edelim. Şimdi diyelim ki neyi dedik ki çarpımın türevi dedik. Şimdi o zaman bölümün türevi olsun. Mesela şöyle bölüm olarak verdim. İki fonksiyon.
Tamam.
Hemen bir örnek yazalım. Bir fonksiyonumuz olsun. İşte x kare artı 3x bölü x kare eksi 5x. Adam dedi ki h fonksiyonunun türevini bul. Ne yapacağım? Bak bölme var burada değil mi? Bölme. Şimdi bölümün türevi derken öğrenciler bazen karıştırıyorlar. Yani mesela şöyle yazıyorsun fonksiyonu. X kare bölü 5 yazıyorsun. Bunun için bölümün türevi alıyor. Hayır, bu bölümün türevi değil. Burada katsayıları 1 bölü 5. Bölümün türevi diyebilmen için hem aşağıda x hem yukarıda x olacak.
Tamam.
Tamam mı? İki yerde değişken olacak. Türeve şöyle başlıyoruz. Burada her zaman üstten başlıyoruz. Buna çok benziyor. Üst tarafın türevi al. 2x artı 3 artık hızlıca sen söyle. Bunun türevini alıyorum. Bunu aynen yazıyorum. Tabii.
Tamam.
Sen türevleri al yani onu demek istedim.
Tamam.
Demin toplamaydı.
Şimdi çıkarma.
Çıkarma. Bu sefer alt tarafın türevini alıyorum. Söyle.
2x eksi 5.
2x eksi 5.
X kare artı 3x.
Evet. Ve unutmuyoruz. Her zaman alt taraftan ne varsa onun nesiydi?
Bölümü karesi.
Karesi.
Tamamdır.
Güzel. Bunu unutmuyoruz. Genelde bu unutuluyor.
Neymiş?
Bölümün türevi bu şekilde yapılıyor.
Burada ne sorabilirdi? Bu şurası genelde unutuluyor. Burası önemli.
Tamam.
Başka ne sorabilir? Mesela ne sorabilirdi? Burada şunu sorabilirdi. Der ki h0 nedir? İşte x yerine 0 koyacağım bak. Burası tamamen gitti 0 koyduğum için. Değil mi?
Evet.
Burada 0 soramazlar. Çünkü 0 hep 0 bölü 0 çıkar. Olmaz. Mesela 1 diye bir şey sorar. 1 koyarız yerine buluruz. Hesaplarız işte.
Tamam.
Şimdi devam ediyor. Başka ne var? Altıncı olarak bileşke.
6. Fonksiyon.
Evet, fonksiyonun türevi.
Türev.
Bu önemli. Bileşke fonksiyonun türevi. Şimdi bileşke fonksiyon deyince öğrenciler sadece fog x diye anlıyorlar ama birçok bileşke fonksiyon var. Mesela bu bileşke fonksiyondur. Doğru.
Tamam.
Ama mesela şu fonksiyon da bileşke fonksiyondur. Çünkü bak içinde bir fonksiyon var, dışında bir fonksiyon var. Doğru mu?
Doğru.
Aslında şu da bir fonksiyondur. Mesela bileşkedir. X kare artı 5x üzeri 3. Bak üstte bir fonksiyon var, burada bir fonksiyon var. Dolayısıyla bu da bileşke fonksiyon.
Tamam.
Şimdi bileşke fonksiyon türevini alırken genel kuralımız şöyledir. Bak türevini al diyor ya. Dışarıdan başlarız türeve. Dışarının türevi içerinin aynısını yaz.
Sonra
Bitmiyor. Sonra çarpmayla devam ediyor. Bu sefer içerinin türevini al ve yaz. Bu kadar.
sadece bu kadar.
Bu kadar. Şimdi bunu örnekle pekiştirelim.